Golyat kurbağaları dünyadaki en büyük kurbağalardır. 17 ila 32 santim uzunluğunda olabilen bu türler 600 ila 3250 gram arasında değişen vücut ağırlığına sahiptir. Yani ağırlıkları yeni doğmuş bir bebekle eşdeğer olabilmektedir. Devasa cüsselerine rağmen 3 metre uzaklığa kadar sıçrayabilen bu canlılardan inanılmaz sesler çıkarması beklense de aslında hiç ses çıkartamazlar. Çünkü ses çıkartabilecekleri bir ses kesesine sahip değillerdir. Golyat kurbağaları böcekler, kabuklular, balıklar, yumuşakçalar, kurbağalar ve semender de dahil olmak üzere geniş bir beslenme çeşitliliğine sahiptir. Golyat kurbağa yavruları etçil değildir ve yalnızca şelale ve akarsuların yakınlarında bulunan bir su bitkisiyle beslenirler. Golyat kurbağaları Afrika kıtasında, Ekvator Ginesi ve Kamerun'daki nehir havzalarında görülen nadir bir türdür.